Merhabalar. Bu videomuzda da bahçemize ektiğimiz bostan salatalığı ve domatesleri ipe ve sırığa almayı paylaşacağız. Şu gördüğünüz salatalıklar 2 hafta önce ektik, yaklaşık 2 hafta oldu. Bunu ipe alacağız. Bunu ipe alırken püf noktaları söylüyorum size. Bunun yanına bir tane çubuk sokun toprağa. İpi bu çubuğa bağlayarak bundan sonraki salatalık kısmını ipe sararak yukarıya alacağız. Bunu bağlamazsanız, ipi direkt buna bağlarsanız bu meyve döktüğü gibi, bakın burada meyveleri de var. Bak, meyveleri de var. Bu meyve döktüğü zaman bu ip ya bunu buradan kesecek salatayı ya da bu ipten aşağı kayarak aşağıya düşecektir rüzgarla beraber. Ayrıyeten ipi de çektiğimiz an, ipi yukarı çektiğimiz an ipin en aşağı iki boğumuna ya da bir boğumuna tahta parçası bağlayarak bu salata sarmaşığın, şu gördüğünüz sarmaşığın o boğumlardaki tahtalara tutunmasını, meyve olduğu zaman da ipten kaymamasını sağlayacağız. Bunu yapmazsak dediğim gibi belli bir süre sonra, yaklaşık yarım metre dikildikten sonra salatalık ipten kayacak. İp ya da rüzgarda salataya bağlarsak buraya kökünü, salatayı kesecek ip. Onun için ipi buraya bağlayacağız. Buradan alacağımız, yukarı çıkaracağımız ipi bakın şuraya bağlıyoruz. Yanına diktiğimiz, soktuğumuz çubuğa bağlıyoruz. Bu çubuğu da daha sonra yukarı çıkaracağız. Ne dedim? En aşağı bir boğumda bir tane tahta koymamız lazım ki sarmaşık buradan tutunsun. İpten kayar meyve verdiği zaman. Ama bunu koyduğum zaman en aşağı sarmaşık buna tutunur. Aşağı kayması ya da sarmaşığın kesilmesi önlenir. Bu şekilde. Evet. Daha sonra bunu da şu gördüğünüz alana bakın. Şöyle bağlayacağız. Daha sonra yapmamız gereken, bakın şu salatanın boğumunu böyle ipe sardığınız zaman bakın ne oldu?
Rüzgar vursa bile bu ip bu soktuğumuz çubuğu etkileyecek. Salatayı etkilemeyecek. Salatayı kesmeyecek. Salatada ipe sara sara şu yukarıya alalım. İpe sara sara birinci boğumda bunu tutunduğu zaman meyve verse dahi meyvenin ağırlığı ipten kayması engellenecek. Bunu böyle yaparsanız daha güzel, daha verimli, daha uzun süreli olur. Ama direkt salatanın köküne bağlarsanız ipi salatayı keser. Meyve ağırlığından ya da rüzgardan dolayı uzun süreli bir verim alamazsınız. İpi alıyoruz. İpi çektik az sıra. Salatayı da ipe sarıyoruz bu şekilde. Daha sonra bu uzadıkça bölgeden çıkacak. Şöyle alalım kardeşim. Bakın şu kısımdan hepsini aynı şekilde aldık. Bunlar zamanla ne dedim, şuraya tutunması lazım. Sarmaşık buraya tutunduğu zaman rüzgarda ve meyve verdiğin zaman ağırlıktan düşmez ama bu olmazsa ipten kayar, aşağıya düşer, kırılır. Üzülürsünüz, yaptığınız zahmete değmez. Bakın görüyorsunuz. Ağaca bağladım, ağaçtan sardım. Bunda da aynı şekilde olduğu gibi. Ağaca bağlamazsam ipi salatalığı keser, rüzgarda ya da meyvede bunu koparır. Şu an bahçenin bütün hali bu. Bak en yakından görüyorsunuz ve de çok güzel oldu. Bunu yukarıya çıkardık. Yukarıdaki ağaçlarımızda, çubuklarımız da var. Onların görevi neydi? Sarmaşık yükseldiği zaman ipten kaymasın, kırılmasın, kopmasın, ona tutunarak daha sağlam çıkabilsin. Bunları yapın. Yaparsanız daha uzun ömürlü bir meyve alırsınız. Fidanlarınız da daha uzun ömürlü olur. Şimdi bir öteki yöntem de var. Çubuk takmak. Onda domatesleri takacağım ben. Bir iki tane. Onu da örnek olarak göstereceğim. Domatesi ve salatayı iki şekilde ayağa kaldırıyorduk. Birincisi burada yaşadığımız, yaptığımız uygulama, iple uygulama. İkincisi ise çubuk. Çubuğu dikiyoruz. Bakın çubuğu dikiyoruz. Domatesi sarıyoruz. Gerekirse şu bölgelerden iple bağlıyoruz. Bu da ipin görevini yapıyor. Belli bir süre yükseklikte zaten domateslerin büyümesini, kırılmadan, rüzgarda ezilmeden büyümesini sağlıyor. Yani bahçemizdeki bostan ve domatesleri mutlaka ipe ve çubuğa almalıyız ki eğer alınanlardansa daha güzel, daha iyi verimler alabilelim. Gördüğünüz gibi.
Bakın. Salatayı sardık ipe. Ağaçla da bağlı olduğu için noktadan baskı bu ağaca gelecek. Salatayı hiçbir şekilde etkilemeyecek. Ve böylece güzel verimleri de alacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.